At geç abi önüme. At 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 at. Şöyle doğru koş önüne. Destan abi anda. Toz attım. Bas kafana hepsi oturdu. Aldım ben onu, bırak Okan. Çok iyisiniz lan amına koyayım. Yürü sağlı, yürü sağlı, yürü sağlı. Kaan geliyor. Hemen şu birden başlayacağım. Aldım Okan ben bir on. Toplu aldım. Okan tek on. Okan'ın kafasına hazır. Sempatiye. At kafasına vur Eko. Sağlam vur. Tor geldi. Sağlam vur. 960. En solda birliğe koş hemen. Birliği süperli. Birliği süperli. Malisli. Salvador hazır. At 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 at. Mece vur. At vur. At at at. Parazit Malis. Tek at ona. Çok gitme. Geri gel şimdi. Geri gel. Geri gel. Meşler orada. Geri gel. Görmüyor. Çık geri bir tur. Kanka meşleri hazır. 84 atla. Koş meşleri hazır. Atlı tolu kanka. Olsan da Okan. Sağlam vur. Sağlam vur. Z tara oraya. Z tara. Z tara. Z tara. Sağdan Z tara. Evet. Aynı Z. En sağ. En sağ. En sağ. En sağ. Freddyman Parti. Geri gel şimdi. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Mecine çık. Çık mecine. Ona olta gol ölme sakın. Sakın ölme. Çık dön kafana hemen yeni birliği. Yeni birliği. Yeni birliği. Yeni birliği vur. Sokma içine. Vur yeni birliği. Vur vur vur. Vur vur vur. Ben Freddy'nin partiyi. Vurdum ben. Soluna hazır. Dön sonra birliğin kafasına hazır. Toruza at. Dön bas kafana bas bas bas. Hemen at mecine çık. Hemen mecine çık. At mecine çık. Okan'ın kafasına hazır. Devam et devam et. Alma lan alma lan. 1920. At at at. Ayvan'a at torlu kafası. Eko vur. Sağlam vur. Hepsi oturdu. Sağlam vur. Sağlam vur. Freddyman Parti. Z tara Z tara tek Z. Solda birliği kes. Birliği kes. Birliği kes. Onum yok Okan. S. S aldım onu. Aldım onu. Ölme lan. Çok iyi amına koyayım. Soldan devam et. Sağda devam et. Soldan birliği. Birliği devam et. Birliği devam et. Birliği devam et. Helal lan amına koyayım. Sol desfende hazır. Sol desfende hazır. At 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 at. At koş önüme. Torlu. Sağlam vur oraya. Uzat oraya. Uzat uzat uzat. Sağlam vur oraya. Sağlam vur. Sağlam vur. Bırakma burayı. Bırakma. Kes oraya aldım ben onu. Almadım. Okan aldı. Devam et. Devam et. Devam et. Z tara. Aynı Z'den devam et. Sağdan devam et birliği. Hemen gel geri gel. At bana des. Şu birliğe vur. Tamam, bırak orayı. Yürü ön kapıya. Yürü ön kapıya. Gel benimle. Yürü. En sağım var. Dön en sağına. Gel benimle. Sağ ortaya kür. Alacağım. Soluna hazır. At bana eko uzat şuraya. Torlu. Sağlam vur oraya. Oturdu hepsi. Devam et. Lan helal amına koyayım be. Yürü sağlı, yürü sağ. En sağım var. En sağım var. Dön en sağına. Dön dön dön. En arkada meci var. Koş meciye. Direkt meciye koş. Direkt. At vur torlu kafası. Sempati at. At vur hepsi öldü. Devam et. Devam et. Sağlam vur. Sollu yürü. Sollu yürü. Sollu yürü. Sollu yürü. Sağlardan devam et. Kanka bir daha tor uzattım oraya. Bas Eko bas. Eko uzat Eko. Mageler ölsün amına koyayım. Hemen de yeni birliğe vur. Yan. Birliği solunda. Mage içinde birliği Malisli. Birliğe vur. Ben Pansablı. Sıkıntı yok. Ben fullledim partiyi. Mece Degon. At Mece'nin kafasında bekle. Mece'nin kafasında bekle. 1920. Okan oğlum yok. Mece tut Okan. Fullledim ben parti. Mece'nin kafasına hazır. Yon çevirdim. Dön yeni birliğe vursana. Birliğe vur iki tane. Vur birliğe vur birliğe vur. Kafası dolu kanka. Eko bas kafana hepsi oturdu. Sağlam vur. Sağlam vur. Hemen şu birliği kesin. Yeni birliği Mece'nin götünde hala geziyor. Gel sağlı.
Kanki bir kral.
Kes ondan. <laughs> Solda meşte var.
Kestim amına.
Gel benimle. Benle yürü, benle yürü.
Girdi.
Evet, benle yürü kanka. Desin Mage de hazır. Atlı toru daha yürüme. At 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 at. Tek yedi hepsi amına koyayım. Aldım o. Aldım o. Geri gel, geri gel. Geri gel, gel benimle. Bakayım kim buradan. Dön sola, geri gel. Yürü önüne. Kafan sablı. Desorokan da hazır. Atlı toru kafası. Sağlam vur. Sağlam vur, aldım onu. Aldım onu. Çok iyisiniz. Amına koyayım Z tara. En solda Billy var. Billy CC'ye vur. CC'ye vur. Bu, yürü sağ, yürü sağ, yürü sağ. Billy'den en sağ, en sağ, en sağ. Despen'de döndü desin hazır. At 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 at. Gel Billy'ye vur. Gel Billy'ye vur. Vur Billy'ye. Hemen içine yeni Billy. Hemen yeni Billy. Çok iyisin. Kafan torlu bas Eko. Şimdi gel Tor. Bas bas sağlam vur. Aldım onu. Çok iyisiniz lan amına koyayım. Hemen yeni Billy Rohan var. Rohan da kes. Sağlı yürü. Sağlı yürü. Bak Billy'yi kes. Billy içinde kaldı. Tek yedi. Tek yedi. Kürüstü bir de attım ona. Kenzo'yu da kes. Tor uzat.
Onların giriş.
Döndüm sola dön. Ananı sikim. Geri çık. Geri çık. En geri çık. En geri çık. Okan 80. Felo'ya koş. Felo'ya koş. Okan aç 80. 80 aç. 80 aç. 80 aç. Duydum ben. 80 aç. Hemen dön. En soldan başla. En soldan başla. Birden başla. Birden başla. Sağına hazır. DB Atak'ın birlik kaldı. Tor attım. Eko bas kafasına. Orospu'cum server öldü. Aldım onu. Server öldü. Ananı sikeyim. Z tarı isim ver oradan. Preston hemen hemen en sağda. En sağda. Billi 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 billi. Onum yok. Onum yok. Hemen en sağda parti başkanı. Yeni billi. Yeni billi. Yeni billi. Yeni billi. Yeni billi Beyoğlu. Aldım onu. Kafana tora attım. Bas kafasına Eko. Bas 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 bas. Bas aldım onu aldım onu aldım onu aldım. Rahat ol. Kafan sablı. Rahat ol. Z tarı oraya. Z tarı. Z tarı. Hemen yeni birliğe dön vur. Hemen yeni birliğe dön vur. Yeni birliği solda. Evet. Fulledim ben partiyi, ölmüyorsun. Okçu ananı sikeyim senin. Aldım Okan çok. Okan'ın kafasına hazır. Sollu kafası Eko bas. Bas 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 bas. Sağlam vur. Okan Tekon. Hemen Felo tepesine doğru dön. Dön Felo tepesine doğru. Su geliyor, su geliyor, su geliyor. Dön soluna, dön soluna. Dester bende hazır. Atlı torlu hepsi öldü. Sağlam vur. Allah için vur, hepsi öldü. Aldım o.
Ayı boğan. Boğdum. Suda boğdum.
Soldan devam et, soldan devam et. Evet, devam et. Kesin bende hazır. At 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 at. Birliğe git. Birliği süperli. İki tane vur birliğe hazır. Soluna tor attım. Eko bas kafana. Kalanlar bizim olsun. Kalırsa. Hemen sağdan devam et. Yeni birliği. Bezoar basanları kes, bunları kesiniz. Hele düşse de bunlar çıksa da buradan ya.
Boğdum.
Sağ, torlu torlu bas Eko bas bas. Kalanlar bizim olsun bas.
Ayı boğan.
Ha, gerideyim ben. Destek sağ da hazır. At vur düzden vur. At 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 at.
Suda amına.
En sağ dibim var. Dönecek kanka. Dedim, dümdüz koşun, ben 10K alacağım. Dümdüz koş, dümdüz koş, dümdüz koş, dümdüz koş. Bırak içini, bırak içini, bırak içini. Tamam geri gel, geri gel, geri gel. Koş önüne, koş önüne. Tor uzattım, Eko basan kafana. Rüzgar da vuruyor. Duvar dibine kaldı. Birliği kes. Aleykümselam atıcım. At bana des. At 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 at. Torlu kafası. Mece at at at. At buradan. Aldım ben onu. Onu da aldım. Ananı ne yaptınız amına koyayım ya. Dön sağa dön dön dön. Desmen de hazır.
Yürü yürü Zetar hazır. Atla önüme torlu. En öne vur. İleri uzat tut. Duvar dibine uzat. Duvar dibine uzat. Fulledim ben partiyi. Fulledim çıkıyorum. Devam et. Buraya aldım şimdi kanka. Soldan devam et. Buraya tek on. Mecine gel. Gel Mecine. Mecin kafasını oyna. Mecin kafasını oyna. Zetar'ı kafana hemen. Bit kofi var. Sağda devam et. En sağ yürü benimle. Atlı torlu kanka daha yürüme. Hepsi öldü orada. Vurursanız ölür. Fulledim ben partiyi. Zetar aynı Z'den tara tara tara. Hemen meşte var işte. Kes meşte 960.
Ağacın orada.
Ölmezsin ölmezsin. Buraya tek on. Destler bende hazır. At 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 at. Bir daha bas kafana torlu kafan. Sağlam vur. Sağlam vur kafan torlu. Fulledim ben partiyi. Hemen dön içine yeni parti baş. Soluna ırk geliyor herhalde. Yürü. Sağda meşte var hazır. Atlı torlu bilin kafasına. At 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 at. At sağlam vur. Sağlı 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 aldım onu. Git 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 git. Önün geliyor. Es yaptım. Geri gel geri gel. En geri gel. En geri gel. Kanka var mı blinkin? Okan 80 açsana. Aç 80 aç. 80 aç. 80 aç. Aç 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 aç. Geri çık. En geri çık. En sağ dibi hazır. Bilin kafasına hazır. Ortaya doğru. Sağlı hazır. At vur torlu. Sağlam vur. Atamadım şimdi attım. Vur vur. Vur rahat ol. Dördüncü yetişecek. Zaten aynı zeden tar oraya hepsini kesersiniz. Düz yürü. Dümdüz yürü. Sağdan devam et. Sağdan devam et. Devam et sağdan. Teyze evet. Parti başına doğru koş koş koş. Bir daha tor uzatacağım önüne. Atmadım. Devam et. Atma des vur kafana. At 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 at. At sağlam vur. Sağlam vur. Otur hepsi sağlam vur. Dedim ben partiyi. Sağ tepe doğru devam et. Devam et. En billi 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 billi. CC vur iki tane. Demeç var vur. Buraya tek yürü kanka. Devam et. Solum var. Solum var. Destler bir daha bende hazır. At vur kafama torlu sağlam vur. Ben şu okçuları daha şuradan. Dedim ben partiyi. Devam et sağlı sağlı devam et. Okan'a bak ama gel sollu gel. Yok yok billi billi malesti billiye vur billiye vur kafana hazır. Sol uzattım önüne. Çeko bassana kafana. Al nefeleri kes oraya kes.
Rigolim parti başkanı.
Kes soldan gel soldan. Gerek yok. Dön sana arkan geldi arkan geldi arkan geldi. Git git git. Dedim ben parti Ayban ölme. Kanka yanına al bizi. Ayban des. Ayban des aldım onu. Bona olsak ölme amına koyayım ya. Dön billiye vursana billi parazitli. Malisti billi. Sağlam vur. Kafan torlu bas kafana. Eko bas kafana vur vur aldım onu. Bas eko bas eko bas sağlam vur sağlam vur. En arkada birliğe git. Nasıl öldünüz iki kişi? Vur şu birliğe vur birliğe. Ölme buraya bak. Ölme. Salak salak oynama. Hemen solda meci var. Birliği koş koş koş. Hemen yeni birliğe vur. Hemen yeni birliğe vuruyorsun. Hemen yeni birliğe vur. Ben fulledim. Fulledim. Kafana hazır. Tor attım. Bas eko kafana. Bas eko bas. Bas. Bas hemen en sağda koş yeni birliğe. Yeni birliğe koş. Enes gitsene mecine. Destek sağa doğru da hazır. Sağa doğru hazır. Koş koş koş. Mecine koş. Mecine koş. At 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 at. At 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 vur mecine.
Bir link attı.
Devam et. Devam et. At yere. Birliği birliği. Devam et. Fulledim ben partiyi. Çıkma. At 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 kafasına eko bas Enes'in. At sağa doğru eko bas. At sağlam vur. Sağlam vur. Bırakma birliği bırakma birliği. I want tekon. Çok iyisin lan amına koyayım. Birliği bırakma. Destek sağa doğru hazır. Döndüğünde at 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 at. Enes bırakma onu. Parazit malisti birliği. Birliği parazit malisi. Sağlam vur ona. Sağlam vur. Sağlam vur. Sağlam vur. Maliste geldi. Sağlam vur. Fullemedim. Sağlam vur. Desmen de hazır. At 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 at. Önümde koşuyor kafam torlu eko bas. Sağlam vur. Oturdu hepsi aldım ona. Fulledim partiyi. Rahat ol. Birliği bırakma. Birliği bırakma. Birliği süperli. Birliği süperli. Allah için birliğe vur artık. Hemen dön DBS'e dön. DBS'e dön. Birliği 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 birliği. Sağlam vur birliği. Sağlam vur. Okan rahat. Helal lan Okan. Fulledim partiyi. Görüşürüz. Kafan torlu eko bas. Hepsi ölsün. Sağlam vur.
Destan Okan da hazır. Okan düz yürü. Sempati hazır. Sağlı. Klan başkanı at vur torlu. Sağlam vur, hepsi öldü. Server öldü. Sağlam vur, hemen en sağa dön. Hemen parti başkanını kes. Klan başkanını kes kes kes. Fulledim ben partiyi. Fullemedim. Devam et. Sollu koş. Sollu koş. Sollu koş. Sollu koş. Dester meçte hazır kanka. Sağ hazır. Mece hazır. At vur torlu. Sağlam vur. Uzat uzat uzat. Ben saldım onu.
Patron patron.
Hepsi öldü amına. Kanka at vur torlu. At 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 at. At 10 gelir at. Aldım onu. Ayı öldü. Ne kesti. Aldım kanka ben seni. İnşallah NP almışsındır. Bildim liste. Ben ayı bu anla şeyin aynı anda vurduğunu düşünemiyorum ya. Enes'in. Bonovola hazır. At vur torlu. Allah için vurun şuraya. Aynı Z'den oyna bak. Aynı Z'den evet. CC'miz aynı Z gel. Sollu. Sollu gel. Ne kaldı bildi onu da kes. Helal lan amına koyayım. En solu hazır. Dester meşte hazır. At vur torlu kanka. At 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 at. Düzden vur. Düzden vur. 960 aldım ben. Helal lan amına koyayım. Aldım onu. Bonovola uçur geliyor.
Dur sağ Rohan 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 Z'de.
Bonovola uçur.
Bulldozer.
Ruslan Teko. Hayvan uçur.